Herkese selam dostlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Savaşçı dizisiyle ilgili hiçbir yerde olmayan en doğru bilgilerle tekrar karşınızdayız. Reytinglerde istediğini elde edemeyen dizimiz altı yeni transfer yapmaya hazırlanıyor. Sürpriz isimlerinde olduğu yeni oyuncularla ilgili tüm detaylar videomuzda. Yine çok önemli bilgilerin olduğu ve merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını bulacağınız videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. beşinci sezonuyla cumartesi akşamları yayınlanmaya başlanan Savaşçı dizisinde beklenen reytinglerin altında oranlar geliyor. Savaşçı hayranları beşinci sezondan memnun. Berk Oktay ve Gaye Turgut Evin ayrıldı ama yeni isimlerle dizinin kadrosu çok güçlendi. Ancak Savaşçı dizisinde izleyicinin ilgisinin yeterince çekilememiş olması yeni kararlar alınmasına neden oldu. Dizinin hikayesini daha da genişletmek, daha da ses getirmek amacıyla Limon Film tarafından yeni karakterlerin hikayeye dahil olması kararı alındı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın kulis bilgisine göre Savaşçı dizisine altı yeni karakter katılacak. Böylece hikaye daha da derinlikli bir hale gelecek ve yeni karakterler ile birlikte izleyici ilgisinin artması hedeflenecek. Dizimize katılması beklenen sürpriz isimlerin başında Söz dizisinden de bildiğimiz Sarı Komutan lakaplı Tolga Sarıtaş geliyor. Büyük bir izleyici kitlesi tarafından sevilen ve beğenilen yakışıklı oyuncunun Savaşçı dizisine gelmesi reytinglerin yükselmesi açısından dizimize çok büyük katkılarının olacağını şimdiden söyleyelim. Berk Oktay'ın dizimizde yarattığı boşluğu da dolduracak olan Tolga Sarıtaş'ın dizimize gelmesini heyecanla bekliyoruz. Diğer yandan dizimize gelmesi beklenen bir diğer oyuncu ise Mert Kılıç. Savaşçı dizisi izleyicilerinin büyük bir kısmı Mert Kılıç'ı dizide görmek istiyor. Her iki isim de Savaşçı hayranlarını şimdiden heyecanlandırmaya başladı. Peki sizce Savaşçı dizisine Tolga Sarıtaş mı katılmalı yoksa Mert Kılıç mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarak bizlerle paylaşmayı unutma. Bu önemli transferler neticesinde ve dizinin yaz aylarında devam etmesi durumunda eski hayranlarını yeniden kazanması da muhtemel. Zira yaz aylarında diğer yapımlar çok azalacağı için ekranda kalan dizilere rağbet artacak ve izleyici sadakati de oluşturulabilecek. Evet dostlar, bu konuyla ilgili elimize yeni bilgiler ulaştıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.